Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Efe. Bugün sizlerle Cumali Ceber videolarıyla gülmeme challenge yapacağız. Yani kimse yok, bir saniye. Şöyle. Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi Cumali Ceber videolarıyla hangisini izlesek? Şunu izleyelim. Gülürsem yanarım.
Ulan Cüneyt!
Efendim?
Gel bu kanalı yap hele, bozuldu.
Ya baba ders çalışıyorum ya, bir dur. Ulan bu iddiayı vurursam var ya, evden ayrılırım ha. Mersin İdman Yürü. 1. Kayseri Spor Antalya. 0. Trabzonspor Başakşehir. Üst. Ulan ben kaç para bassam ya? Ulan 1000 lira bassam araba alırım. 5000 lira bassam ev alırım. Oğlum ya çok iyi ya.
Bir de arkadaşlar ağzına şey <laughs> Allah belanı diyor lan.
Artık kurtuldum. Ulan 5000 lira basıyorum, eve koşuyorum. Yeter ya.
Allah senin belanı versin şerefsiz. Sen hani ders çalışıyordun, bu ne?
Baba ders, matematik, konu kulübü.
Allah senin belanı versin şerefsize bak hele. Hele şerefsize bak hele, teşkilat kurmuş hele şerefsize bak. Puh! İslam'ın kaç tane şartı vardır? Ulan söylesene!
Baba 3 değil mi?
3.
Ha.
Bu kaç?
5.
Allah senin belanı versin. Şerefsiz zalim! Münafık! Seni doğurdum bile seni yetiştirdim. Lanet olsun!
Arkadaşlar artık gülmeme challenge'ımız başlıyor.
Mübarek 3 aylarda benim ağzım. Türkiye'nin en büyük dağı. Su bardağı.
Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz.
3 artı 3 kaç eder?
6 eder.
3 ile 3'ü yan yana getir kaç eder?
Baba 6 eder.
Geri zekalı 33 eder. Salak! Ben bilmiyorum, sen biliyorsun. Türkiye'nin en küçük dağı.
Nedir?
Su var ya.
Çay bardağı.
Baba.
Lan! Doğru yaklaştım.
2 artı 2 kaç eder?
4.
2 ile 2 yan yana getir kaç eder?
Baba 4 eder.
Allah senin belanı versin, 5 eder 5. Tövbe! Ulan ben yapıyorum siz bozuyorsunuz ama bak.
Oha!
Baba para versene, internete gideceğim.
İyi, Elif su da var yanında. Elif gel lan gülmeme challenge'ına katılın.
Nereye gideceğim?
İnternet.
TRT mi? Siktir git, Allah senin belanı versin şerefsiz.
Konuşmayacaktım ben.
Hortumu Çetin eniştene ver gel. TRT'ye gireceğim.
Şöyle arkadaşlar şöyle büyüteyim.
Baba ben Amerika'ya gitmeye karar verdim.
Hı.
Ulan şu kumandayı ver hele sen.
Elif telefonu bırak.
Kalk siktir git şimdi şerefsiz. Daha bakkalın yolunu bilmiyorum.
Ama baba ya.
Hadi git.
Ulan sırf izlemeyeyim diye Lig TV kapatmış.
Ulan hadi kalk. Hadi seni yemeğe götüreyim.
Baba ağzını şapırdatarak yemek yiyorsun ya. Utanıyorum senden ya.
Lan şunun tipine bak. Kalk siktir git. Bizden çıkmış bizi beğenmiyor. Siktir git bokumu ye. İtin dölü.
Oğlum ben zaten arabayı kaçıracağım. Babam zaten geri zekalı. Ondan sonra kızları alır uzar gideriz kanka.
Allah seni belanı versin. Kalk siktir git. Allah seni belanı versin hayırsızlar. Arabayı kaçıracaklar.
Neyse komik bunun.
Şerefsiz.
Hala gülüyorsun ya abi.
Evet arkadaşlar. Kaybettik.
Ben gülmedim ki.
Ay. Mal sen yarısına bakmadın. Tamam büyük devam.
Puh, okumaya diye götürüyoruz, şerefsizliğe gidiyor bu.
Ya hayır önce sen kapat. Ya şapşik misin?
Bebek.
Ya hadi sen ne olur. Hadi.
O geri zekalı kapatsana telefonu şerefsiz, faturayı sen mi ödüyorsun? Züppe! Puh, kaça gidiyorsun kadar ders çalış. Tembel teneke.
Baba.
Ne var sana?
Ya sırtıma ejderha dövmesi yaptırsam mı?
Oha.
Ne dövmesi?
Ejderha!
Ejderha nedir? Allah senin belanı versin. Gavur gavur işleri benim önüme sunma.
Dövme mi yani?
Çıkın git.
Deme. Büyük.
Kaşına ne olmuş bunun ya?
Ulan salak Cüneyt neredesin? Ulan oldu deprem oldu. Ulan gözlerim kapandı.
Baba bir Nisan!
Bir Nisan canım oğlum ya. Allah senin belanı versin şerefsiz. Al sana bir Nisan. Şerefsiz köpek.
Oh.
Allah senin belanı versin. Babasına şaka yapıyor.
Oha bir de şerefsiz köpek.
Puh. Bak salak şimdi vitesi biri al yavaş yavaş yürü. Hadi.
Tamam baba.
Ulan salak nereye? Ulan Cüneyt buraya gel.
Ya.
Baba yürü dedin.
Allah senin belanı versin şerefsiz, ben arabayı yürütüyorum. Demiyor beyinsiz. Kafa çalışmıyor ki. Keriz keriz Allah senin puh belanı.
Cüneyt. Çok tatlısın ya.
Ya. Ulan o nedir?
Saçma.
Ulan Cüneyt o nedir?
Oha.
Baba vallahi sandığın gibi değil.
Allah senin belanı versin şerefsiz ben düşmanım. Sen kimsin? Ulan çekil olsun. Allah senin belanı versin. Başımıza bu da mı gelecekti şerefsiz? Kırmızı başlıklı.
Baba hadi.
Nasıl? Kırmızı başlıklı kız babaannesini yedi. Ulan şerefsiz sen de beni yiyeceksin he?
Baba orası öyle değil.
Allah senin belanı versin şerefsiz. 70 yaşındaki kadından ne istiyorsunuz? İşte besle kargayı uyuşu gözünü şerefsizlere bak. Puh! Kayısı. Ulan nedir salak eşek gibi bağırıyorsun nedir?
Baba rap.
Bak siktir git şunu Çetin eniştene ver gel şerefsiz.
Vallahi mı?
Ben kafamı sikti sabahtandır. Allah sizin belanızı versin. Bir boka yaramıyorsunuz ya. LYS'ye girme durumu giremez.
Kafamı siktim sabahtan beri diyorum.
Ulan şerefsiz bu nedir?
Baba kaydırma yap.
Kalk siktir git Allah senin belanı versin şerefsize bak. Kaydırma yapmış. Hadi siktir git inşaata git. Şerefsiz.
Ay. Ay.
Evet arkadaşlar. Kesin kaybedeceğiz ya. Neyse devam. Neyse devam edelim. 3, 2, 1.
Allah sizi alsın, hele şuna bak.
Aha.
Tembel teneke. Ulan Yılmaz bugün düştü, her yeri kanadı ya.
Baba, bir kilo demir daha ağırdır, bir kilo pamuk mu?
Ulan salak demir ha.
İkisi de aynı kesin.
Bilemedin, ikisi aynı. <laughs> Tag life. Siktir git şerefsiz. Babasıyla oyun
<laughs>
Neye gülüyorsun abi?
Tag life dedi yine. Arkadaşlar ya ben bu videoyu kesin kaybedeceğim.
Evet, Thug Life dedim.
oynuyor. Puh, lan sana Türk. Ulan benim çocuklarım hepsi salak ya.
Tugli.
Baba, para versene, nargile gideceğim.
Nargile.
Kim gile?
Nargile?
Ah siktir git, Allah senin belanı versin şerefsiz. O muşambayı teyzen gile götür. Nargile'ye gidecek. Siktir git teyzen gile.
Oha!
Maç ertelenmiş. Cüneyt'le Survivor. Ulan o nedir?
Bu Snapchat.
Ah, siktir git, Allah senin belanı versin. Babanı maymun ettim maymun. Allah senin belanı versin hayırsız.
Gülme krizine girdi galiba.
Mal sen sanki çok biliyorsun da. İşte arkadaşlar gerçek gelip
Nereye?
Baba.
Işınlandılar.
Kapıyı kapat. Sen benden para mı çaldın?
Yo.
Al siktir git, Allah sana belanı versin. Hayırsız evlat. Sanki istesem vermiyorum.
Vermiyorsun.
Vermeyeceğim tabii.
Ulan tut tut. Baba, para versene, bilardoya gideceğim.
Nereye gideceksin?
Bilardo.
Balodro nedir? Buraya gel gel, vurmayacağım. Nedir Balodro?
Baba top.
Al siktir git, Allah sana belanı versin. Balodro'ya gidecek.
Geç kaldım ya.
Al bu okumuş su, bu okumuş kalem, bu da okumuş çekirdek.
Baba çekirdek ne alaka?
Lan sen salaksın, kazanamayacaksın. Hadi başarılar. Al siktir git. Bu da okumuş tokat. Hele sen bir kaybet var ya, o kazanma seni inşaata vereceğim. Şerefsiz.
Şu an orada olsam seni parçalardım.
Allah senin belanı versin şerefsiz. Ben sana demedim mi bu ayakkabıyı tamir et?
<laughs> Evet arkadaşlar ben bu videoyu kaybettim kesin. Ama mecbur video bitene kadar. Lan çok pis.
Allah senin belanı versin, benim ocağımı yıktınız. Şerefsiz. Allah senin belanı versin. Şunun tipine bak hele. Puh, Allah seni alsın. Hattınızdan 100 TL transfer edilmiştir. Ulan Cüneyt ağzına sıçtım sana şimdi. Ulan benim kontrolleri sen mi aldın?
Vallahi ben almadım ya.
Bir de vallahi diyor. Kalk şimdi Allah senin belanı versin. Sana sınava kadar telefon yasak.
Sigara içiyor kesin.
Sen ne yapıyorsun burada?
Baba sigara içiyorum.
Bokumu iç. Ah siktir git, Allah seni belanı versin.
Oha!
Vallahi
Utanmadan söylüyor sigara içiyor. Ulan hele balinaya bak, aynı cevher.
Kaç dakika yapacağım?
Çaylar.
Ulan yavaş yavaş ulan. Ulan ulan Allah seni belanı versin yavrum.
Baba şaka yaptım.
Allah seni belanı versin şerefsiz, şaka yapmış. İtim dölü. Allah seni belanı versin şerefsiz.
Evet arkadaşlar, kaybettim. Ya bu kaç video varsa onları da dayanacağım.
Allah seni alsın şerefsiz.
İyi kanka, ne yaptın evde?
Ulan hadi kalk seni tiyatroya götüreyim, hadi kalk.
Tiyatro ne ya? Tiyatro. Başımız entelektüel kesildi göt.
Ne? Ne?
Baba sana da...
Allah senin belanı versin şerefsiz. Şerefsiz senin altının ortasına sıçsın. Şerefsiz.
<laughs>
Ulan bu ne kadar büyüktür.
Baba ne yapıyorsun?
Ulan bu nedir?
Baba bit kulaklığım benim o ya. 1000 lira para verdim ben ona.
Kaç para verdin?
1000 lira.
Ha tamam. Allah senin belanı versin şerefsiz. 1000 lira vermiş. Bir de utanmadan söylüyor. Allah senin belanı.
Oğlum bak bu kız taş gibi Bodrum'da bu sene. İlker'in arkadaşı bizim yazlıkta.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Baba vallahi Cüneyt'in telefonu.
Baba vallahi Cefer'in telefonu.
Cüneyt'in telefonu.
Şerefsiz Allah'ın belası. İtin dölü. Senin telefonun mu lan bu?
Baba Cevher bu onun.
Aferin tamam. Senin Allah belanı versin şerefsiz. Ulan
Daha fazla veriyor ya.
Baba, Cem'in sana selamı var.
hangi can lan?
Sibilcem. Bak burada.
Oh, git Allah senin belanı versin şerefsiz. Benimle dalga mı geçiyorsun sen?
Baba böyle mi?
Bu Allah senin belanı versin şerefsiz.
Senin bakmana gerek yok. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve 15, 15 6000 like, 6000 like üzeri gelirse çok sevinirim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve hoşça kalın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın. Bay bay.